Arkadaşlar merhabalar. Suriye'de artık rejim bitti, Esad kaçtı. Muhalifler ülkenin hemen hemen dört bir yanına hakim oldu. Bu Türkiye açısından son derece önemli. 1 milyon insanın katili Esad kaçtı gitti, terk etti, rejim çöktü ve muhalifler şu anda demokratik bir Suriye kurmak için çabalıyor. Şimdi buraya kadar güzel ve aynı zamanda Türkiye'deki sığınmacılar, herkes şikayet ediyordu. Ülkemiz efendim yabancı cenneti oldu. 3,5-4 milyon Suriyeli sığınmacı var. Bunlar geri gitsin diye feryat edenler vardı, ediyorlardı. Haklı gerekçeleri de vardı. Şimdi bu fırsat doğdu. Nihayet yavaş yavaş geriye dönüşler başladı. Suriye'de istikrar başlayınca, istikrar olunca eminim hepsi ülkelerine döner. Şimdi bu da Türkiye açısından büyük bir avantaj. İki, Türkiye sınırlarından eğer PKK-YPG terör örgütünü tamamen süpürürse ve Suriye'de bir özerk yapı ya da bir federatif yapı vesaire gibi PKK-YPG'nin içerisinde alacağı planları yırtıp atarsa gerçekten Türkiye için çok büyük başarı bu operasyon. Ve nitekim Münbiç'te düştü. Başından beri söylediğimiz şey şu: Halep düşebilir, Şam düşebilir ama Türkiye açısından en önemli bölgeler Münbiç, Kobani yani Aynel Arap esasında, bir de Kamışlı. Şimdi Münbiç düştü. Tel Rıfat daha önce düşmüştü. Sırada efendim Kobani ve Kamışlı var. Burada Türkiye açısından çok önemli. En azından buradaki terör örgütünü içerilere süpürmek. Ama ben bugün sizlere bambaşka bir şey anlatmak istiyorum. Daha doğrusu Suriye ile ilgili ama çok özel bir bilgiyi gerektirecek bir konudan bahsetmek istiyorum. Değerli dostlar, şimdi başından beri biz buradaki gerçekliği, sahadaki durumu sizlere objektif şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Ama maalesef bazı kahvane ağzıyla hareket eden ya da böyle hamasi duygularla bizi efendim itibarsızlaştırmak isteyen bir takım yorumcular oldu. Açık net söyleyeyim. Şimdi burada biz mümkün olduğu kadar Türkiye'nin büyük bir operasyonu yöneten ve içinde olan bir devlet, her şeyden önce devletimizin arkasında olduğunu her zaman söylüyoruz. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Bizi takip edenler bilir. Fakat burada başka aktörlerin de olduğu ve nitekim de Suriye'deki bu çeşitli grupların, çeşitli devletlerin farklı çıkarları olduğunu defalarca dile getirdik. Bu devletlerden bir tanesi de İSRAİL. Dedik ki İSRAİL şimdi Suriye'deki operasyonu evet Türkiye büyük bir cesaretle, büyük bir ferasetle takip ediyor ve arkasındaki en önemli güçtür. Suriye'de en önemli aktör, eli en güçlü hem masada hem de sahada olan devlet Türkiye'dir. Ve dolayısıyla burada Türkiye'nin yanında başka devletler de var. Ve bu devletlerin de kendi çıkarlarını gözetmeleri söz konusu. Bunların en önemlilerinden birisi İSRAİL ve Amerika. İSRAİL şimdi ne yapıyor? İSRAİL ne dedik? Başından beri dedik ki İsrail'in bütün derdi Irak'a kadar uzanacak bir Davut koridoru oluşturmak. Oradaki petrol yataklarına çökmek, oradaki çıkan petrolü Doğu Akdeniz üzerinden Avrupa'ya pazarlamak. Bütün derdi bu. Türkiye'nin derdi ne? Türkiye'nin derdi de kendi sınırlarından terörü def etmek ve Suriye'deki Esad rejimine karşı efendim muhalifleri destekleyerek Suriyelilerin, sığınmacıların ülkesine güvenli bir şekilde dönmesini sağlamak. Ve dolayısıyla buradaki denklemde Türkiye'nin çıkarı çok büyük. Ve en önemlisi Türkiye'nin eli güçlü, çünkü o muhalifler dediğimiz gerek işte HTŞ burnumuzun dibinde yaşıyordu, İdlib'de. Diğer taraftan Suriye Milli Ordusu zaten Türkiye'nin kontrolünde olan ve Türk Silahlı Kuvvetleri ile ortak operasyonlar yapan birim. Bu önemli. Türkiye'nin eli güçlü. İSRAİL bu operasyona izin vermeseydi, çok net söylüyorum, kimse kusura bakmasın, bu operasyon kolay kolay yapılamazdı. Bu İsrail'in işin içerisinde olması Türkiye'nin burada efendim başka planı uyguladığı anlamına gelmez. Başkalarının planına ortak olduğu ya da başkalarının verdiği rolü üstlendiği anlamına gelmez. Dediğim gibi Türkiye'nin çıkarı farklı, İsrail'in çıkarı farklı, Amerika'nınki farklı, Rusya'nınki farklı. Şimdi burada tehlikeli gelişmeler oluyor. Bir, değerli dostlar, herkes sahadaki duruma bakarken İSRAİL enteresan bir şey yaptı. Ne yaptı biliyor musunuz? Baktı ki muhalifler kurumları ele geçiriyor. Muhaliflerin ulaşmaması için ve gizli, saklı yaptığı işler, Esad'la birlikte yaptığı işler ortaya çıkmaması için Suriye İstihbarat binasını vurdu. Başka kanallarda var mı? Bahsediyorlar mı? Etmiyorlar. Bakın İSRAİL neden istihbarat binasını vurdu? El Muhaberat. Çok önemlidir. Suriye'de binlerce, milyonlarca Müslümanın kanına giren ve amacı sadece Suriye'deki Esad rejimini ayakta tutmak olan El Muhaberat kanlı örgütün binasını İSRAİL yerle bir etti. Yerle bir etmedi esasında, yangın çıkardı. Yangın çıkaracak şekilde bombaladı. Ne zaman? Dün itibariyle bombaladı. Bu gelişme çok önemli. Neden önemli olduğunu söyleyeceğim. Ve aynı zamanda gümrük binalarını vurdu İSRAİL. Gümrük binaları da çok önemli. Şimdi operasyondan önce de İsrail'in operasyonlarından bahsettik. Yani muhaliflerin karadan girebileceği birçok noktayı, askeri noktayı İSRAİL vurdu. Çünkü burada sinsi bir amacı var. Yani dediğim gibi Türkiye amacını şeffaf olarak ortaya koydu. İşte terörün bitmesi, Suriyelilerin ülkesine dönmesi ve Suriye'nin yeniden özgür bir şekilde üniter yapısına kavuşması. Türkiye'nin talepleri açık ve net. Birleşmiş Milletler'e de bunu söyledi, iletti. Fakat İSRAİL gibi bir devletin niyetlerini açıktan söylemesi zor, söylemez. O yüzden dedik ki İSRAİL burada sinsi bir plan uyguluyor. Yani böyle hamaset yaparak her şey Türkiye'nin istediği gibi gidiyor gibi vermek ya da efendim burada her şey bitti, Türkiye'nin kontrolüne geçti, 82, 83 falan. Bunlar tabii güzel şeyler. Gönül isterdi ki 90'a kadar gitsin bu vilayetler vesaire filan. Ama ve lakin Temkinli olmak lazım dedik. Ve ama lakin Türkiye dengeleri gözeterek gittiğini söyledik. Ve Türkiye burada çok ince bir strateji üzerine bu operasyonları yapıyor dedik. Sayın Hakan Fidan, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan defalarca dedi ki itidalli davranmak lazım. İletişim Başkanlığı itidalli davranmak lazım dedi. Ama bizim goygoycular, bizim hamaset yapanlar hem bizi itibarsızlaştırmaya çalıştı hem de şimdi geri dönüş yaptılar. Onu söyleyeyim. Tamamen bizim dediğimiz çizgiye geldiler. Şimdi vay efendim İsrail niye bunu yapıyor? Vay efendim Golan Tepelerini niye alıyor? Vay İsrail niye bombalıyor? Baştan söyledik arkadaşlar. Maalesef üzülerek söyleyeyim ki bazılarınız kızıp gitti. Yani takibi bıraktı. Ben takip eden de etmeyen de başım gözüm üzerine her zaman söylerim. Yani takip eden de saygıdeğerdir, takip etmeyen de saygıdeğerdir, bırakıp giden de saygıdeğerdir. Herkesin fikrine saygı duyarım. Ben başkaları gibi eleştiriye tahammülü olmayan bir insan değilim. Hakaret ve küfür olmadığı sürece en ağır eleştirileri yapabilirsiniz. Benim asıl şeyim bu. Kendi bilgim, şeyim, tavrım bu. Şimdi tekrar o muhaberat binasına dönecek olursak burayı İsrail niye vurdu? İsrail'le bir kere Esad'ın kirli ilişkilerinin ortaya çıkmaması için vurdu. Burada çok önemli belgeler vardı ve burada maalesef operasyonu yapan bizim bu işte muhalif dediğimiz kesimin burada çok büyük hatası oldu. Gerçi ilk önce doğru davrandılar. Şöyle bir açıklama yaptı muhalifler, dediler ki düşen, yani rejim düştü, rejimin kurumlarına girmek yasak, dokunmayın. Doğru dedi, çünkü burada birçok bilgi belge var. Kimin kiminle iş tuttuğu, hangi kirli işlerin içerisinde yer aldığı gibi önemli gelişmeler, önemli bilgiler vardı. Ve büyük ölçüde buna uyuldu. Hatta Suriye Başbakanını sırf o kontrolü sağlasın diye, yani devrik başbakanı bile getirdiler. Bir anlaşma çerçevesinde o kurumların korunması için efendim elde tuttular, gözde tuttular. Fakat durmayan ve orada ne olduğunu iyi bilen bir devlet, İsrail. Sinsi İsrail ne yaptı? Gitti muhaberat binasını doğrudan vurdu ve çok büyük bir yangın çıktı. Umarım oradaki bilgilerin tamamı silinmemiştir. Çünkü İsrail bir devletin hafızasını sildi. Aynı zamanda kirli ilişkilerin tarihini sildi. Ve dolayısıyla bu kirli ilişkilere kimse ulaşamasın diye belki de daha önce oradaki ajanlarıyla çok önemli bilgileri de alıp götürdü. Başka devletleri ilgilendiren, Türkiye'yi ilgilendiren bilgileri de orada maalesef yangın çıkararak sildi götürdü. Şimdi mesela El Muhaberat dediğimizde çok ilginç bir istihbarat örgütüdür. Tamamen Baas rejimini ayakta tutmak ve oradaki sünni yapılara operasyon yapmak, işkence yapmak, hapse atmak, amacı olan bir örgüt. Dış istihbarat, iç istihbarat, bir de Filistin İşleri bölümü vardı bu istihbaratın, genel istihbaratın içerisinde. Filistin bölümü de önemli. Çünkü İsrail'i asıl ilgilendiren bölümlerden bir tanesi de oydu. Yani Filistin'de Şiilerin o mezhepsel bir anlayışla Sünni örgütlere karşı İsrail'le yaptığı işbirliğinin belgelerini sildi İsrail. Belgelerini. Ve aynı zamanda Esad'ın o 2011 yılından sonra başlayan iç savaşta İsrail'le olan ilişkiler, İran'la olan ilişkiler, Türkiye karşıtı politikalarının yer aldığı belgeleri sildi İsrail. Ve aynı zamanda bu İran, Suriye, İsrail işbirliğinin belgelerini sildi. Yani buradaki efendim o Şii hilalini oluşturmak adına İsrail'in vermiş olduğu destek ve buradaki Sünni İslam geleneğine karşı İsrail ve Esad, Şii efendim o mezhepsel örgüt üzerinden ya da hat üzerinden Sünni İslam'a karşı yaptıkları operasyonları, işkenceleri, ölümlerin belgelerini sildi. Yine PKK Suriye İsrail ilişkilerinin belgelerini sildi ki bizim için en önemli olan şey bu. PKK'yı yıllarca Suriye Baas Partisi destekledi. Beşar Esad'ın babası yıllardan beri bunu destekledi. Dolayısıyla hatta işte terör örgütünün başı Öcalan orada yıllarca kaldı. Dolayısıyla İsrail çok büyük bir operasyon yapıyor şu anda Suriye'de. Sadece istihbarat binasını vurmakla kalmadı. Bakın gümrük binalarını da vurdu. Neden? Çünkü gümrüklerden geçişler, efendim hangi malların geçişi, kim nereye gitmiş, silah geçişleri, bunların hepsinin belgeleri o gümrük binalarında vardı. Maalesef ve maalesef İsrail onu da sildi. Tamamen sırları silmiş durumda İsrail. Başka ne yapıyor İsrail? Başında dedik ki bu iş İsrail'in işine de çok yarayacak. İşin içerisinde İsrail de var. Çünkü İsrail Davut koridoru açmak istiyor. Ama Türk devlet aklı burada gerçekten devreye girdi ve dikkat edin İdlib, Halep, Humus, Hama ve nitekim Şam. Yani Fırat'ın doğusunda bir terör devleti kurulsa bile Doğu Akdeniz'e inmeyecek şekilde o hattı kesti. Bu takdire şayan bir şeydir ve stratejik bir olaydır, planlamadır. Bu tamam. Peki İsrail ne yaptı? İsrail de Golan Tepeleri üzerinden, Deir Zor üzerinden ki şu anda büyük bir çatışma devam ediyor oralarda. Yani bir muhaliflerin eline geçiyor, bir Amerika bombalıyor vesaire filan. Oradan Suriye'nin doğusundan tekrar Suriye üzerinden Kuzey Irak'a ulaşacak bir koridor açmak istiyor. Ve Golan Tepelerini şu anda geçti. Tamamen Suriye topraklarına girdi İsrail. Ve ne açıklama yaptı Netanyahu?
Dördüncü savaş alanımız artık Suriye'dir dedi. Şimdi biz bunu söylediğimiz için maalesef birilerine çok kızdı. Sizler de bazılarına çok kızdı. Efendim hele yorum yapanlar Türkiye böyle yaptı, şöyle yaptı. Eyvallah, Türkiye'nin gücünü hiç kimse inkar etmiyor. Asla inkar edilemez. Türkiye burada çok büyük riskler üstlendi ve aynı zamanda burada ana aktör şu anda. Dolayısıyla bunları dile getirdiğimiz için bazıları bize kızdı. Ama gelinen nokta, dün akşam bakıyorum, televizyonlara bakıyorum, efendim YouTube kanallarına bakıyorum. Bizi eleştirenler ve bizim söylediklerimizin aksini söyleyenler şimdi dönüp dolaştı, bizim söylediklerimize geldi. Vay efendim, İsrail niye Golan Tepelerini geçti? Tarihinde ilk kez İsrail şu anda Golan Tepelerini aşarak Suriye topraklarına girdi. Ve bazı stratejik noktaları, tepeleri ele geçirdi. Ve daha önemlisi muhalifler ne olur ne olmaz yarın bize düşman olur diye Suriye'den kalma, Esad'dan kalma mesela Scud füzelerini vurdu. En kritik silahları vurdu. Her şeyden önce dediğim gibi istihbarat binasını vurdu. Gümrük binalarını, kritik kurumlarını vurdu. Ve dolayısıyla İsrail'de Golan Tepelerinden Suriye'nin içerisine ilerliyor. Orada yakında terör örgütüyle iletişim kuracağı da söyleniyor. Ve hatta bundan sonra Amerika'nın yerine İsrail'in terör örgütünü sahipleneceğini ve Suriye'de federatif bir yapı, yani oradaki PKK, YPG'nin de içerisinde bulunacağı konfederasyon, federasyon neyse artık bölünmüş bir Suriye istiyor. Çünkü İsrail Suriye'nin bütün kalmasını istemiyor. Tabi bu arada olan da kime oldu? Ruslarla İranlara oldu. Bu operasyonlarda Suriye'de en çok zararlı çıkan iki ülke var. Kaybeden iki ülke İran ve Rusya. Hak ettiler. Sonuna kadar hak ettiler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıllardır Rusya'ya burada birlikte çalışmayı önerdi. Ve Ruslar tıpkı Amerika gibi o PKK, YPG terör devletini koltuklarının altına aldı, örgütünü. Ve dolayısıyla İran'ı zaten bahsetmeye gerek yok. Orada Beşar Esad'ın o kanlı iktidarını ayakta tutan en önemli devlet kimdi? İran'dı. Şii mezhepsel bir strateji üzerinden işte Sünni geleneğe karşı sürekli bir alan açma, oraya efendim orada katliamlar yapma adına, Esad'ı iktidarda tutma adına binlerce Müslümanın kanına girdi. Ama şimdi ne oldu? Şimdi her şey temizlendi, geldiği gibi geri gitti. Ve Türkiye'ye karşı hasmane tutum izledi. Alttan ikili oynadı. Türkiye'nin yüzüne farklı şeyler söyledi. Şimdi Rusya ve İran Suriye'de Türkiye'ye muhtaç hale geldi. O yüzden bu sahada Türkiye'nin eli, tekrar söylüyorum, çok güçlü. Artık bütün devletler Suriye ile ilgili görüşeceği konuları Türkiye ile görüşmek zorunda kalacaklar. Bu çok önemlidir ve çok kıymetlidir. Türkiye burada artık eli güçlüdür. Eğer terör devletini engellerse ve sığınmacılar tekrar ülkelerine güvenli bir şekilde dönerse Şimdi altını çiziyorum. Bu operasyonun en karlı ülkesi Türkiye çıkacak. Ama İsrail de Golan Tepelerini geçmiş. Efendim işte Kuzey Irak'a koridor oluşmuş. Bunu elbette İsrail de kendi çıkarlarını yapıyor. Amerika'nın burada tavrı çok önemli olacak. Dolayısıyla her ne kadar burada ABD ve İsrail'in planları olsa da, kendi planlarını uygulasa da Türkiye de kendi planını uyguluyor ve kendi çıkarlarını en iyi şekilde koruyacak şekilde hareket ediyor. Mesele bu. Ama İsrail tehlikesi ortadan kalkmadı. Tekrar altını çiziyorum. İsrail Türkiye'ye karşı en büyük en büyük tehdittir, tehlikedir. Efendim öyle dedikleri şekilde bakın bura işte Suriye muhalifler geldi, yeni bir federatif yapı olur ya da bütün yapı olur, tamamen kurtuldu diye bakmayın. İsrail Suriye'de boş durmayacak, oradaki oluşumu ve yahut da kendisine bir tehdit hissettiği zaman Suriye'yi işgal etme girişiminde bile bulunabilir. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.